Sevgili Farmina Pet Foods Türkiye YouTube izleyenleri, bugünkü konuğumuz ürün sorumlusu İlayda Gönültaş. İlayda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alkışlar sana.
<chuckles> İyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Nasılsın? Teşekkür ediyorum. Ee, İlayda ürün sorumlusu. Aynı zamanda bu internette gelen şikayetlerimizin hepsini aslında cevaplayan kendisi. Dolayısıyla e, birçoğunuz aslında İlayda'yı e, sosyal medyadan ya da maillerden tanıyor olabilirsiniz. Şimdi mamaların e, gelen şikayetlerle ilgili bugün seninle konuşmak istiyorum İlayda.
Tamam.
Çünkü bazen işte mama tanelerinde sıkıntı oluyor, paket üzerindeki şeyler insanların kafasını karıştırıyor. Buradan herkese güzelce içini rahatlatacak bir şekilde neye dikkat etmeleri gerektiğini buradan istersen e, bütün izleyicilerimize anlatalım.
Tamam.
Şimdi birkaç tane sorum var sana. Aslında en çok gelen e, sorular ve işte şikayetlerle ilgili başlayacağız.
Sorular.
Tanecik büyüklüğüyle ilgili çok sayıda e, şikayet geliyor ve yani insanların kafası biraz karışıyor. Bazı tanecikler küçük, bazıları büyük, bazılarının rengi daha açık, bazılarınkinin rengi daha koyu. Bununla ilgili bunlar hani aynı makineden çıkmıyor mu? Neye göre fark ediyor, değişiyor? Ya da böyle bir şey gördüklerinde bu mama sahte ya diye şüphelensin mi bu insanlar? Ne diyorsun?
Aslında şöyle, şüphelenmelerine gerek yok. Eee, yurt dışının bize belirlediği belli ölçüler var. Mesela her ürün için belli bir diyameter çap belirliyorlar tanecikler için. Atıyorum mesela kedi maması için bu yedi dokuz milimetre diyor. Yani yedi ve dokuz milimetre arasındakilerin hepsinin kabul edilebilir olduğunu söylüyor. Hatta bazen, eee, mamanın, eee, taneciklerinin bu kalınlıklarıyla alakalı da söylüyorlar.
Hı.
Onunla alakalı da belli belirledikleri bir çap var. Onun için atıyorum mesela iki ile dört milimetre arası diyor. Onun arasında olduğu sürece kabul edilebilir bir durum. Eee, hani, onunla alakalı hiçbir şey merak etmemeleri gerekiyor. Hani, sahte olması gibi bir durum söz konusu değil zaten. Eee, renkle alakalı da şunu söyleyebilirim. Bizim mamaların içinde herhangi bir renk katkı maddesi veya da koruyucu katkı maddesi bulunmuyor. Bu yüzden de, hani, mama tanelerinin hepsinin tek bir renkte olmaması normal oluyor. Yani paket için demiyorum bunu.
Hı hı.
Hani, paketin içinde değişiklik olabilir diye söylemiyorum. Bir de hammadde kaynaklı olarak bazen, hani, sonuçta her etin yağ oranı, şey oranı farklı olduğundan dolayı taneciklerin de renklerinin de farklı olması görülebiliyor.
Peki şimdi bu, e, köpeklerde ve kedilerde mama miktarı, vermemiz gereken mama miktarı paketlerin arkasında aslında yazıyor.
Yazıyor.
Fakat bu yavru köpeklerde ölçü miktarını bazen karıştırabiliyoruz yavru kö- kedi ya da köpekte. Bu noktada nasıl verelim İlayda?
Şöyle, kedilerde aslında yavru kediler için de aynı şekilde yazıyor. Yani Atıyorum kediniz iki kilo, iki aylık. Orada ve yemesi gereken günlük miktar yazıyor. Bu günlük miktarların hepsi de, eee, kedilerin yaşına, kilosuna bağlı olarak ve metabolizma hızlarına bağlı olarak, eee, günlük almaları gereken kalori miktarları da hesaplanarak, eee, belirtilmiş. Kedilerde mesela genelde yetişkinlerde iki aralık var. Atıyorum kırk ve altmış gram arası.
Hı hı.
Eee, kırk gramı biz daha çok, hani, daha az hareketli, hani, çok hareketi olmayan kedilere, altmış gramı da aktif olarak hareket olan hareketi olan kedilere öneriyoruz. Köpeklerde, yetişkinlerde direkt gen yine şeyde, ımm, paketin arkasında kilogram ve ne kadar kilogramsa ona göre vermesi gereken miktar yazıyor. Ama yavru köpek mamalarında şöyle bir fark var. Yavru köpeklerde ileride olması planlanan, eee, kilograma göre vermeleri gerekiyor. Yani o zamanki kilograma göre değil.
Hımm.
Orada yazıyor aslında ama belki İngilizce olduğu için ya da gözden kaçtığı için fark edilmiyor olabilir.
Hı hı.
Atıyorum köpeğiniz Maltese Terrier, eee, iki kilo şimdilik, üç aylık. Zaten Maltese ne kadar olabilir en fazla? dört kilo diyelim. Orada paketin arkasında dört kilograma karşılık gelen mamayı vermesi gerekiyor.
Hımm.
Aynen, o bazen karıştığı için doymuyor diyebiliyorlar.
Evet, bu önemli. Evet, doy doymaz tabii ve gelişimini de aslında etkileyebilecek bir şey.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Dolayısıyla çok dikkat edilmesi gereken bir şey.
Evet.
Olduğu kiloya göre değil, olması gereken kiloya göre veriyorsunuz yavru köpeklerde.
Kiloya göre. Aynen. Evet, aynen o şekilde. <chuckles>
Peki o da o inşallah fazla kaçırmazlar bu sefer de. <chuckles>
Yani onu artık ayarlarlar bir şekilde diye düşünüyorum.
Gözlemleyerek, hani, köpeğimizin açlık durumunu gö- gözlemleyerek birazcık onu kendiniz ayarlayabilirsiniz.
<chuckles> Evet.
Çok önemli olan mama geçişleri. Çünkü mama geçişlerinde birçok hayvan işte ishal olabiliyor, kusmayla karşılaşabiliyor, iştahsız olabiliyor, eee, ve kaka rengi değişebiliyor, kokusu değişebiliyor vesaire gibi ve bu sefer de mamaya direkt hani suç atılmaya başlanıyor işte.
Evet. Evet. Değişebiliyor. Suç atılıyor.
Bu mama benim köpeğimde, kedimde işe yaramadı gibi bir algı oluşuyor. Mama geçişlerini nasıl yapmamız lazım?
Aslında şöyle, insanlar birazcık daha, hani, hayvanlara sanki hep bir problem olmazmış gibi gözük gözüküyor mama geçişlerinde ama kendimiz bile en ufak bir mama değişikliğinde nasıl vücudumuz buna tepki veriyorsa veya da hiç denemediğimiz mamaya karşı bir ön yargıyla yaklaşabiliyorsak köpeklerde de veya kedilerde de bu durum oluşabiliyor. Yani bir de çok hassas hayvanlar oldukları için tanecik büyüklüğü değiştiğinde veya da, eee, koku değiştiğinde.
Tanecik büyüklüğü bile etkiliyor mu?
Evet, ondan bile etkilenebiliyorlar. Hani, koku değiştiğinde, tat değiştiğinde hemen tepki verebiliyorlar. Onun için de önerdiğimiz şu şekilde: Mesela diyelim ki yeni bir eş önceden bizim mesela tavuklu mamayı kullanıyor, yeni bir mamaya geçmek istiyor. Zaten öncesinde, hani, biz zaten balıklı numune gönderiyoruz mesela atıyorum. Onu denemek istiyor. Geçiş döneminde farklı bir mama kullanıyorsa eğer bizim mamaya geçmek istediğinde Eee, en az bir yedi gün kadar eski mamayla yeni mamayı karıştırarak vermesi yeterli oluyor.
Hı hı. Ne kadar oranla karıştırsınlar?
Onda mesela şöyle, eee, ilk başta eski mamadan daha fazla olacak şekilde yeni mama az olacak şekilde karıştırılacak. Sonra eski mamanın oranı azaltılıp yeni mamanın oranı arttırılarak gidilebilir.
Hı.
En sonunda tamamen yeniye geçiş yapılacak.
Hı hı.
Hani, zaten vücudu f eğer ki tahılsız bir mamaya alışkın değilse, hani, bütün mamaların da içerikleri farklı olduğu için, eee, ün minik farklar olabilir. Yani hafif bir dışkı yumuşaması olabilir. Kusma çok normal değil aslında ama, hani, onun da olması normal, hani, şey olarak.
O safra kusmasını bir, bir noktaya kadar tolere edebiliyorlar sanıyorum hekimler de.
Üçüncüsüne geçmediği Tabii. Mesela bazı kediler ve köpekler çok hızlı yedikleri zaman havada yuttuklarından dolayı mesela kusabiliyorlar ya da, eee, mamayı yiyip hemen a ard ardından böyle egzersiz, yani koşturmaya başlayınca da onda da kusabiliyorlar. Hani, bu mama koyma Evet.
Zaten çok tehlikeli bir şey mama yedikten sonra koşturmakta.
Aslında önerilen de mama yedir yen yendikten sonra en azından birazcık bir sakin durması, ondan sonra bir, hani, aktivitesini yapmasıdır.
Tabii.
Çünkü bunların hepsi kusmaya neden olabilir.
Peki bu başka mamadan, e, N D'ye, Farmina'ya geçtiği zamankini bahsettik.
Evet.
Aynı zamanda mesela biz de tavuklu yiyor. İşte N D tavuklu yiyor mesela ve N D balıklıya geçerken de yine bu, e, karıştırarak verme sürecini yapmalılar mı?
Hı hı. Ya, aslında önerilen şu şekilde, eee, N D mamaların hiçbirinde böyle bir, eee, geçiş yapılmasına gerek yok. Ama eğer ki çok seçici ve hassas bir bünyeye sahipse tabii ki de en az üç dört gün kadar yapabilir ya da, hani, çok seçiciyse, atıyorum tavukluyu çok sevip de balıklıyı sevmesinde birazcık zorlanabileceğini düşünüyorsanız, eee, karıştırıp da verebilirsiniz.
Hmm. Hı hı. Bence her halükarda yine alıştırarak geçmek, sonuçta başka mama alacaksınız zaten.
Hiçbir problem yok. Evet, evet.
İkisini karıştırarak geçmek bence daha sağlıklı diye düşünüyorum. On ve on iki kilo mamalarımız var.
Evet.
Ee, ve bazı müşteriler, e, hayvan sahipleri büyük paket alıp, küçük ırk köpeği olsa bile büyük paket almak istiyor. Hem daha ekonomik geliyor o noktada aslında fiyat olarak.
Evet.
Fakat şöyle bir şey var tabii, yeme tarihi bu sefer uzuyor. Yani küçük ırk on kilo mamayı hakikaten aylar sürüyor aslında yemesi. Dolayısıyla bunun muhafaza şekli herhalde çok önemli değil mi? S K T konusunda biz çok sıkıntı aslında yaşamıyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü zaten, e, o konuya da mutlaka ki girelim istiyorum.
Hı hı.
Yurt dışından mamalar geldiği için ona göre zaten planlı bir şekilde geliyor.
Evet.
Dolayısıyla bizde S K T problemi çok yaşanmıyor.
Yaşanmıyor.
Ama muhafaza konusu çok önemli. Çünkü bu sefer yine firmaya suç atılıyor.
Evet.
Aslında muhafaza koşulları çok önemli bu noktada.
Mama bozuldu diye. Evet.
Neler yapılsın, ne diyorsun?
Şöyle, eee, paketi mümkün olduğunca serin bir yerde saklaması gerekiyor. Güneş görmeyen bir yerde saklanması gerekiyor ve nemli olmayan bir yerde saklanması gerekiyor. Çünkü, eee, Sonuçta bunlar da evcil hayvanların yediği bir yiyecek. İçinde herhangi bir katkı maddesi veya da koruyucu madde yok diye zaten söylüyoruz. O yüzden tabii ki de güneş görürse, sıcak bir yerde duru-, durursa içinde birtakım üremeler ve bozulmalar meydana gelebilir. Hani böyle durumlarda mesela muhafaza koşullarına dikkat edilmediğinden dolayı mamada bozukluklar olabiliyor. Direkt yine <laughs> bizi suçluyorlar. Ama hani ben özellikle söylüyorum hani serin bir yerde tutun diye. Çünkü bizim bile yediğimiz bir şeyi dışarıda bıraktığımızda, oda sıcaklığında bıraktığımızda ne kadar sürede bozulduğunu görebiliyoruz.
Aynen öyle. Küfleniyor, kurtlanıyor.
Tabii ki de.
iki üç gün dışarıda kalması, oda sıcaklığında bile kalması yeterli aslında böyle bir şey olması için.
Ki aynen öyle ve şey hani evcil hayvan yediği için bunu sağlıklarına dikkat etmemiz, etmemiz gerekiyor. Bu kapsamda da hani saklama koşullarına dikkat etmek gerekiyor. Sonuçta içinde bir üreme olsa, kedi köpek yese yine problem çıkabilir bu yönde.
Peki bu plastik kaplar var mesela. Onlara dökülmesini tavsiye eder misin? Ya da mesela mamadan koyduk, hani bardakla ölçüsüyle koyduk.
Hı hı.
Ağzını kapatalım mı?
Ben şöyle yapıyorum. <chuckles> Mesela kendi bazen öneriyorum ama kullanırlar mı bilmiyorum. Buzdolabı poşetlerine koyuyorum. bir kiloluk mesela bazı müşteriler de öyle yapıyor. Çok memnun oldukları.
on kiloluk mamayı.
Evet evet on kiloluk mamayı bir kilogramlık poşetlere ayırıyorlar ve hepsini tekrardan içine koyup da saklıyorlar.
<laughs>
Ağzı kapalı bir şekilde.
A, çok mantıklı.
Kullandıkça, evet evet kullandıkça böylece hani diğer paketler kapalı olduğu için koku da kaçmıyor.
Yepyeni bir kiloluk mama açıyormuş gibi sürekli.
Aynen o şekilde yapıyorlar mesela, o da çok mantıklı.
Kokusu açısından da çok önemli değil mi? Çünkü kokusu gitmediği zaman daha iştahla yiyorlar.
Evet, kokusu da gitmiyor. Evet.
Gerçi bizim iştahla alakalı çok problemimiz yok yani.
Onda bir problem yok ama hani yine sonuçta açık kaldı, kokusu gitti falan gibi şeyler demesinler diye hani böyle şeyler öneriyoruz.
Tabii kokusu, aroması. Bir de aslında sorularımın arasında yok ama benim şu anda aklıma gelen bir soruyu sormak istiyorum. Bu mamaların kokusuyla ilgili özellikle balık korkunç bir kokusu var.
Çok kokuyor.
Yani bu koku da dolayısıyla, e, bütün ağız kokusu, hatta mama paketini açınca ev kokuyor, dışkılarına yansıyor.
Evet.
Bu normal mi İlayda?
Aslında normal çünkü biz bütün içeriklerimiz içinde hep söylüyoruz et kullanıyoruz diye. Gerçek et, yani etin kas ve yağ kısmını kullanıyoruz diye söylüyoruz. O yüzden bu kadar kokması normal. Hani ağızlarının kokması da normal aslında. Sonuçta midelerinden gelen bir koku oluşuyor. O da normal. Hani belki şey, deri kokması şöyle olabilir belki. Hani kendilerini yalıyorlar sonuçta, temizliyorlar. Belki bu bağlamda bir koku olabilir ama onun dışında böyle çok buram buram bir koku olmaması gerekiyor.
Hmm, ya
Yani mamanın kendisi kokuyor ama bu alışılacak bir koku, bozuk olduğu anlamına gelmiyor bu da. Hani ev kokuyor mu? Evet, ilk başlarda belki ilk açtığınızda kokuyordur ama sonra ona da alışıyorsunuz.
alışıyorsunuz. <laughs>
Çünkü bizim mesela yaş mamalar da çok kokuyor.
Bir de kokması bence iyi bir şey. Çünkü yani kokması aslında aroması olduğu anlamına geliyor.
Evet.
Yani yolda geçerken bir köfte arabasından çıkan bir koku olduğu zaman mesela hepimizin canı köfte istiyor.
Canı çekiyor.
Gidip oradan köfte alasımız geliyor. Dolayısıyla bu da köpeği aslında kedi köpeği cezbeden bir şey koku.
Evet.
Hatta muhafaza koşullarında da o yüzden bahsettik ki hani mutlaka işte ağzını kapayın, işte hatta senin verdiğin o trik çok iyiydi.
Evet.
Bir kiloluklar halinde hani onları poşetleyin.
<chuckles>
Yeniden paket açılmış gibi. Sonuçta o koku çıkacak oradan da.
Evet.
Konserveler de aynı şekilde.
Evet.
Gerçekten açtığınız zaman o da kokuyor ama benim çok hoşuma gidiyor mesela.
Buram buram.
Çünkü, e, ya kokusu hoşuma gitmiyor.
Benim de hoşuma gidiyor. Çok güzel kokuyor bence.
<laughs> Ama hani ki, yani köpeklerimi düşünerek onların iştahla yemeleri için çok uygun bir mama olduğunu, e, şeyle psikolojik anlamda beni rahatlatıyor koku aslında yani.
<chuckles> Evet. Ya, aslında bizim konservelerde çok güzel, yani eğer ki açıp baktık baktılarsa, bir kere kullandılarsa zaten sulu bir formda. O da, hani, et o piştiği buhuda pişiyor onların hepsi konservelerin içinde. Hani, o etin kendini saldığı bir suyu. Hani, normalde mesela böyle çok diğer yaş mamalarda belki görmemişlerdir su şeklinde. Hani, belki su konuluyor, o yüzden daha ağırmış gibi düşünebilirler. Ama aslında o tamamen etin ve pişirilen şeylerin kendi suyu olduğu için onu da çok güzel içiyorlar zaten.
Evet, şimdi konserve konusunda da aslında, e, çok fazla alışkın değil insanlar. Yani daha çok böyle daha jöle kıvamında olan, e, konservelere alışkınlar ve bazı konserveler tabii bizim açıldığı zaman içinde böyle sulu, işte havuçları görüyorsunuz, bal kabağını görüyorsunuz, etleri görüyorsunuz falan.
Jöle kıvamında. Evet. Evet.
Ee, insanlar şaşırıyorlar çünkü alışkın değiller hep jöle kıvamındaki konserveyi kullandıkları için.
Evet.
Aslında bunun normal olduğunu da altını çizmek çok iyi oldu bence bu noktada.
Evet, evet.
Ee, buhuyla piştiği için e, suyunu böyle kendi et suyunu.
Buhuyla pişiyor çünkü. Hı hı. Bazen hatta şaşırıyorlar. Burayı arıyorlar çünkü. İşte, içinde diyorlar böyle mavi mavi bir şeyler gördüm. Yaban mersini o. Onun dışında, işte, turuncu turuncu bir şeyler gördüm diyorlar.
<laughs>
Balkabağı mesela o. Onun dışında bazen kuzuda genelde görüyoruz. Eee, kuzu etinin yağından dolayı üstü böyle birazcık daha beyaz beyaz görülebiliyor.
Aa, evet.
Onu bozuldu diye düşünüyorlar aslında ama kuzunun yağı. Onda da herhangi bir problem yok.
Küf gibi bir şey değil yani o.
Aynen, küf falan değil. Çünkü orada o yaban mersini de yanında gördüklerinden bozuldu diye düşünüyorlar ama herhangi bir bozukluk yok onda da.
Evet, o da kuzunun yağı.
Evet.
Bir de Farmina'nın Matisse ürünleri var.
Evet.
Ee, aslında Farmina gerçekten ürün segmenti açısından skalası gerçekten çok geniş.
Skalası çok geniş.
Ee, bunda yaş mama ve kuru mamanın tester'ı var mı?
Yok aslında ya, Matisse kullanan da çok fazla var bizde. Hani, bazen denemek de istiyorlar ama bizde Matisse'in numunesi yok. Ayrıca Yaş mamaların da numunesi yok. Sadece N and D ve Wet Life'ın numunelerini gönderebiliyoruz. Kuru mamalarını sadece.
Evet, ya, yani yaş mamaların herhangi bir numunesi yok.
Yok. ı-ı.
Ama Matis'in kuru mamasının da herhangi bir numunesi yok değil mi?
Numunesi yok. ı-ı. Hayır.
Peki o-, onlarda geri dönüş olarak mesela şikayet falan olarak bir şeyler alıyor musun Matisse ürünleriyle?
Yok, Matisse kullananlar da çok memnun. Ya o N and D kalitesinde bir ürün. Tabii ki içerik olarak farklı. Onda da, e, tahıl kullanılmış ama şey, e, yine düşük glisemik indekse bağlı olaraktan kullanılmış.
Hı hı.
Kullanan müşteriler çok memnun.
Süper. Şimdi bizim balıklı mamamız zaten vardı.
Evet.
Sonra bir Ocean serisi geldi ve paketler değişti.
Evet. <laughs> Evet.
Ve insanların algısı bu sefer karıştı.
Kafaları karıştı birazcık.
Balık yemiyor muydu bizim köpeklerimiz, <laughs> kedilerimiz diye.
Galiba kalktı diye düşünenler oldu.
Galiba kalktı diye düşünenler oldu. Buradan bir açıklama getirelim mi? Ocean serisi, e, ne?
Ne? Ocean serisi şu şekilde aslında N and D serisinde bizim ilkel tahıllı dediğimiz, tahılsız dediğimiz ve bal kabaklı dediğimiz serilerin hepsinin içerisinde bulunan balıklı ürünlerin tek bir paket altında Ocean grubu altında toplanması oluyor. Paketler mavi böyle pul desenli olarak değişti. Bütün balıklı ürünlerin hepsini orada bulabil-, bulabilirler.
Çok şık oldu bence paketler. Güzel oldu.
Evet, paketler çok tatlı.
Daha ayırt edilebiliyor en azından şu anda.
Evet.
Zaten, e, İlayda'yla bu konuyla ilgili bütün mama çeşitleri, yani N and D, e, regular serideki bütün mama çeşitleriyle ilgili de şöyle bilgilendirici bir video çekeceğiz size. Hangisinde tahıl var, düşük tahıl var, hangisinde yok, e, hangisinde hangi ırklar için ya da işte hangi hareket kabiliyeti olan hayvanlar için öneriyoruz. Bunların hepsini başka bir videoda sizlerle birlikte paylaşacağız. Sevgili Farmina Pet Foods Türkiye YouTube izleyenleri, bugün ürün sorumlusu İlayda ile birlikteydik. İlayda, kıymetli bilgilerin için çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Eminim ki birçok buradan, e, hasta sahibini, hayvan sahibini bilgilendirmiş oldun. E, zaten İlayda ile muhatap oluyorsunuz bir şey istediğiniz zaman.
İnşallah. Evet ya. Ofisi aradığınızda genelde ürünlerle alakalı bütün bilgileri ben veriyorum zaten. O yüzden merak ettiğiniz bir şey olursa, daha fazla bilgilenmek istediğiniz bir şey olursa tekrardan yardımcı olabilirim.
Evet, e, Instagram ve mail yoluyla Farmina'ya ulaşabilirsiniz.
Evet.
Onu da hatırlatalım. Adresleri alabilir miyiz?
Instagram'da Farmina Pet Foods Türkiye, e, mail adresi olarak da info at farmina türkiye nokta com yazarsanız eğer ve bilgilenmek istediğiniz konuyu da yazarsanız hemen geri dönüş sağlıyoruz.
Evet, numune taleplerinizi de bu adreslere yollayabilirsiniz. Bu noktada İlayda, evet, evet onu, onu da tekrar edelim.
Onu tekrar edeyim mi? Onu da edeyim. <laughs> Tamam. İsim, soy isim, telefon numarası, adres ve denemek istediğiniz ürünü kedi veya köpek ol-, olduğunu belirterekten yazarsanız eğer info at farmina türkiye nokta com adresine elimizde var ise hemen gönderimini sağlıyoruz.
Süper. Elimizde genelde oluyor değil mi testerlar?
Oluyor genelde.
Bazen bazıları bitiyor, tükenmiş olabiliyor.
Çok, çok istenenler olduğu zaman kalmıyor olabiliyor veya da Çok aşırı etkinliklerin olduğu zamanlar belki kalmayabiliyor.
Hı hı.
Onun dışında genelde var ürünler.
Ama onda da kalmıyor derken biraz gecikme olabilir yani.
Evet, eee, sadece şey, bu yeni çıkan Ocean somonlu portakallı kısırlaştırılmış ürünümüz var. Onun numunesi yok. Çok soruluyor, o yüzden söylüyorum.
O ürün çok iyi bir ürün.
Evet, ge- çok güzel geri dönüşler alıyoruz bu arada. Hani on kilogram paket ama yani genelde bir buçukları falan soruyorlar çünkü. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Hiçbir yeme problemi çıkmadı şimdiye kadar.
Gelecek mi peki numunesi acaba onun?
Yurt dışından haber bekliyoruz.
Şu anda haber bekliyoruz.
Bir gelen bir şey yok çünkü.
Tamam, peki. Çok teşekkür ediyorum İlayda.
Rica ederim.
Gerçekten şahane bir yayın oldu. Umarım izleyenler de keyif alırlar ve bilgilenirler bu konuda. Haftaya başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.